Evet arkadaşlar, bu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sıfatları işlemeye devam ediyoruz. En son dersimizde bu öğrenci diğer öğrencilerden daha dikkatli bir öğrencidir şeklinde cümleyi kurmuştuk. More careful demiştik. Bir cümlemiz daha var. O da en dikkatli öğrencidir diyeceğiz. The most careful student is this student. This student, bu öğrenci, the most careful student, en dikkatli öğrencidir şeklinde de iki heceli olduğu için, daha doğrusu birden fazla hecesi olduğu için sıfatın most'u kullandık en için, en kelimesi için. Şimdi arkadaşlar A şıkkını hallettik. Geldik B şıkkına. B şıkkında arkadaşlar A şıkkı düzenli sıfatlardı. B şıkkı ise düzensiz sıfatlar. Düzensiz sıfatlar genelde İngilizce'de düzensiz bir şey duyarsanız ya bir konu başlığı duyarsanız bu günlük hayatta en çok kullanılan kelimelerle alakalıdır. Bilginiz olsun. Şimdi düzensiz sıfatlarda günlük hayatta en çok kullanılan sıfatları göreceksiniz. Şimdi good arkadaşlar daha iyi. Şey pardon, iyi demek good. Biliyorsunuz çoğunuz bu kelimeyi. Daha iyi demek için hiçbir o bundan önce bahsettiğim kural uygulanmıyor. Tamamen yeni bir kelime türetilmiş. Daha iyi better demek. En iyi de the best demek arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde bunları ezberliyoruz. Kötüye bakalım. Bad kötü, worse daha kötü, the worst en kötü demek. Şimdi Mercedes iyi bir arabadır. The Mercedes is a good car. Mercedes BMW'den daha iyidir. The Mercedes is better than BMW dedik. En iyi araba Mercedes'tir. The best car is Mercedes şeklinde de örnek cümlemizde de görmüş olduk. Bunlar da düzensiz, tamamen sıfatın kendisi kök halinde daha kelimesi ve en kelimelerini yani yapabilmek için tamamen ayrı kelimeler oluşturulmuş. Bunlar da günlük hayatta en çok kullanılan şeyler olduğu için arkadaşlar. Hani buna benzer başka sıfatlar da var. Sadece tabii iyi ve kötü sıfatı değil. Geçelim arkadaşlar. İkinci maddemize geçiyoruz. Eşitlik derecelerinde sıfatların karşılaştırmaları diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar as as var. E kadar. Yani şimdi cümle içinde bunu anlayacağız ne olduğunu. Şöyle. Bu oda diğer oda kadar geniştir. Yani bu oda diğer odadan daha geniştir, daha küçüktür, en küçüktür falan değil. Bu oda diğer oda kadar geniştir. Yani eşitlik derecesinde, eşitlik veriyoruz manaya. O şekilde yapmak için this room, bu oda is as large as diyoruz. O da ne oluyor? E kadar ve hangi sıfat kullandık? Genişi kullandık. Large. Large geniş demek. E kadar geniştir. Bu oda e kadar geniştir. The other room. Diğer oda kadar geniştir manasına geldi. Bunun arkadaşlar olumsuzunda bir şey var. Özel bir durum var. This room is not, yani this room isn't değildir. Diğer oda kadar eşit değildir. Şey pardon, geniş değildir diyeceğimiz zaman As nokta nokta as kullanırken burada so nokta nokta as kullanıyoruz. Yani this room is as large as olacağına this room is not so large as diye değişiyor. The other room, o da diğer sözcükler zaten. Soruda yine aynı başa dönüyoruz. Is this room as large as the other room şeklinde. Sadece burada olumsuzlarda hatırlamanız gereken bir kural var. So, not'tan sonra so geliyor arkadaşlar. Diğer bir örneğe bakalım. This house is as big as the other houses. Bu ev diğer evler kadar büyüktür. Yani bu şekilde bir bu ev diğer evler kadar büyüktür şeklinde çeviriyoruz. Olumsuz olacağı zaman this house is not so big as the other houses. Bu ev diğer evler kadar büyük değildir oldu. Is this house as big as the other houses? Bu ev diğer evler kadar büyük müdür şeklinde de soru oldu. Yine dikkat ediyorsanız sadece olumsuz cümlelerde not ve so'yu aklınızda tutun. Bu kuralda da arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.